Geçtiğimiz hafta yükselişle başlayan altın fiyatları bu hafta düşüşe geçti. Uzmanlar altının düşüşünün uzun süreli olmayacağı konusunda yatırımcıları uyardı.
Altın bir yükseliyor, bir düşüyor.
Altın birikimi yapabiliyor mu?
Vallahi yapamıyoruz.
Altın 2024 yılının ilk haftasında yükselişle başlamıştı. Ancak ikinci haftanın ilk gününde ise düşüşle devam ediyor. Peki zirveyi gören altında son durum ne olacak? Uzmanına sorduk.
Altın fiyatları haftaya sakin bir seyirde başladı. 2020-2070 dolar aralığında ons altını bu hafta takip edeceğiz.
Birikim az yapıyoruz ya.
Bu hayat şartlarında zor yani evlenmek.
Altın fiyatları güçlenen doların etkisiyle haftaya düşüşle başladı. Bu durum düğün yapacaklar ve yatırım yapacaklar için bir fırsat oluşturdu.
Gram altın 2057 liradan, çeyrek altın 3340 liradan, tam altın ise 13.360 liradan piyasalarda işlem görüyor.
Perşembe gününe kadar altın fiyatları yatırımcısına bir alım fırsatı sunar. Ama Perşembe gününden sonra özellikle Amerika Merkez Bankası Fed'in faizleri artırmayacağı yönünde beklentiler ağırlık kazanacağı için altın fiyatlarında tekrar yukarı yönlü hareketler görebiliriz.
Bir tane altın kaç para olmuş? 3000'i geçti bir çeyrek altın. Çok zor. Yapması zor.
Öte yandan jeopolitik gerilimler altın fiyatlarında da artışa neden oldu.
İsrail-Filistin savaşından sonra 2000 dolar seviyesinin üzerine ataklar gördük ons altın tarafında. Jeopolitik gerilimler, merkez bankalarının faiz kararları altın fiyatlarında önemli bir etkiye neden oluyor.
Alamıyoruz artık. O bitti o işler.
Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş altını yeni rekorlar kıracağını belirtti.
Altın fiyatlarında bu yıl için yeni rekor cümlesini çok duyacağız. Yılın ilk çeyreğinde Mart ayına kadar 2150, devamında 2200 lira seviyesine kadar bir yükseliş öngörüyorum. Altın fiyatları her ay üzerine koyarak yoluna devam edecek gibi duruyor.